Yapamıyor.
Son zamanlarda toplumda yoksullaşma oldu. Ayakkabı tamiri arttı mı?
Ayakkabı tamiri şu anda tamiri artmaktadır. Bir çift ayakkabı 2 milyon, 3 milyon, 4 milyona çıkmış. Bazı ayakkabılar var 1 milyona, bazı var 5 milyona. 5 milyon adam ayakkabı getirir bir haftada giyir. 10 gün giyir.
Hı.
Bakıyorsun 200 liralık ayakkabı onda daha kaliteli çıkıyor.
Hı.
Adam bir marka yapmış, yanına yan sanayi koymuş. Yan sanayi koymuş. Getir onu da aynı markanın fiyatına veriyor. Adam bilmiyor ki bu hangi ayakkabıdır.
<laughs>
Birbirine fark edemiyor. Bir de bizim burada ayakkabı çamaşır makinesine atıyor.
Şey,
Halbuki çamaşır makinesine ayakkabı atılmaz.
evet, bak.
Ayakkabı söbenin yanında kurutulmaz. Ayakkabıyı sileceksin, boyayacaksın, söbede uzak tutacaksın. Bizim burada ne yapıyorlar? Getir söbenin yanına koy. O söbenin yanına koyan ayakkabı hem su çeker hem de boya tutmaz. Ama ayakkabı kuru olduysa boyaladın mı bir de su çekmez.
Battal amca, selamünaleyküm.
Peki
Aleykümselam.
Komşu.
peki bu atları süslüyorsunuz ha?
Neyse sen konuş ben gidiyorum.
Yine o töreler devam ediyor mu?
Tabii tabii. Aynı bazı köylerde devam ediyor. Diyelim koşu atları var, bir de binek atları var. Şimdi koşu atları pek kalmadı. Her şey makineleşti, motorlar, biçerler çıktı piyasa.
Hı.
İşte bazı köylerde at koşuları var.
Şimdi burada Göle ilçesinde iki tane saraç var değil mi?
Bir tane saraç var.
Bir tane.
Bir benim biraderim saraç var, Yavuz Akıl.
İki tane var. İki kişisiniz. Bunun çırağı var mı?
Onun çırağı yok.
İkinizin de yok. Yani siz Allah göstermesin.
İkimizin de yok.
Size bir şey oldu, bu iş bitti.
Bu iş bitti.
Hı, çok güzel.
Bu iş bitti.
Peki toplumda az önce belirtmiştim ama onu fazla açamadım. Böyle eski ayakkabıları daha çok getiriyorlar değil mi?
Tabii tabii tabii.
Mesela.
Şimdi eski diyelim ki adamlar pek umursanmıyor, getirmiyorlar. Şimdi ayakkabı parlaştı mı getir tamire getiriyorlar.
Peki. Şimdi bunu elinle dikiyorsun değil mi?
Bunu elimle dikiyorum böyle. Eline dikiyorum.
Dikiyorsun.
Aynı fora makine iğnesi, şey makinesi dikiyorum. Eline.
Orada saklıyorlar. Evet Battal Usta, işte hayat böyle. Herkesin mesleği var.
Ne?
Herkesin mesleği var. Bunlar atların şeyleri değil mi?
Tabii atların boncukları.
İşte evet. Evet, hayat böyle. Bunlar da deriler değil mi?
Bunlar da deri, peynir derisi.
Hı. Evet, koskoca Battal Usta.
Diyelim bu boncukları kendimiz yapıyoruz, imal ediyoruz. At boncukları, diyelim eskide bu boncuklar.
Hangilerini?
Bak bunu kendimiz imal ediyoruz, kendimiz yapıyoruz bunu.
Hı hı. Evet. Ustalık devam. Emek devam.
Ustalık devam.
Emek devam.